Bi'Sektör Perakende İletişim Platformu ve LogD tarafından hayata geçirilen Sürdürülebilirlik Sohbetleri serisinin 4. bölümündeyiz bugün. Sürdürülebilirlik Sohbetleri serimizde her ay bir perakende markasının lojistik merkezlerini ziyaret edip markalardan sürdürülebilir lojistik çözümleriyle alakalı yaptığı çalışmaları dinliyoruz. Bugün Damat Twin ve DS Damat markalarının sahibi Orka Holding'in lojistik merkezindeyiz. Bugün Orka Holding'in sürdürülebilirlik çalışmalarını dinleyeceğiz. Sözü çok da fazla uzatmadan moderatörümüz Sedef Miraloğlu'na bağlanalım ve Orka Holding Ürün Yönetimi Planlama ve Lojistik Yöneticisi Murat Tahir Altunel'den Orka Holding'in sürdürülebilirlik çalışmalarını dinleyelim. Sürdürülebilirlik Sohbetleri 4. bölümüyle başlıyor.
LogD ile Sürdürülebilirlik Sohbetleri'nin 4. bölümünden herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Murat Bey yanımızda. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Murat Altunel, profesyonel iş hayatına 2002 yılında Orka Holding'de başladım. Halen devam ediyorum. Şirket içerisinde farklı pozisyonlarda deneyimlerim oldu. Şu an itibariyle hem ürün yönetimi, hem planlama, hem de aynı anda lojistik görevlerini yönetici olarak devam etmekteyim.
Çok güzel.
Şirketimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Dünyanın 5 kıtasında 82 ülkede 415 mağazası ile birlikte hizmet veren, aynı çatı altında Damat, Twin ve DS Damat markalarını barındıran bir organizasyonuz.
Firmanızın sürdürülebilirlik kapsamında çalışmaları nelerdir? Başlıklar halinde sıralayabilir misiniz?
Orka Holding, sürdürülebilir yaklaşım benimseyen, sorumlu üretim, tüketim ve iklim eylemi konularında çok önemli ve kararlı taahhütler veren global bir moda kuruluşu. Kurumumuzun DNA'sında yer alan sürdürülebilirlik daha yaşanabilir bir dünya için iki ana odak noktamızdan birisidir. Üretimden tasarıma, lojistikten perakendeye her alanda ekosistemle saygılı bir anlayışla birlikte tüm iş süreçlerimizde Birleşmiş Milletler'in İlkesiz Sözleşmesi'ne uyumlu olarak yürütmeye devam ediyoruz. Damat Twin ve DS Damat koleksiyonlarımızda sürdürülebilirlik gardırop felsefesini benimsedik. Hem erkek hem kadının giyebileceği recycle ürünlere yer verdik. 50 pet şişeden oluşturulmuş bir takım elbiseyi şu anda görebiliyorsunuz.
Harika.
Ve koleksiyonumuzun içerisinde çok ciddi bir pay almaya başladı. İlk sezonlarda %30'larda ve her sezonda arttıra arttıra devam ettiriyoruz. Artık üretimin bir parçası geri dönüşümlü pet şişeler diyebiliriz. Global mağazalarımızın koleksiyon tanıtımlarını tamamen dijital showroomlarda sunuyoruz. Bu sayede dijital vizyonumuzu da sürdürülebilirlik vizyonumuzu aynı noktada buluşturmaya çalışıyoruz.
Lojistikte sürdürülebilirlik neden önemli? Siz marka olarak neler yapıyorsunuz?
Yani lojistik tedarik zincirinin en önemli halkalarından birisi. Biz de burada çok ciddi tüketimimiz söz konusu.
Dünyanın 85 ülkesinde 415 mağazasına ürün gönderirken kullanmış olduğumuz karton kolilerimiz var. Burada da çok ciddi bir sirkülasyon söz konusu. Tabii ki şirket stratejisi gereği en önemli kriterimiz ürün kalitesi. Ürünümüzü kaliteli üretiyoruz ama ürünümüzü servis ederken, mağazalara gönderirken ürünlerimizin kırışma, bozulma, deforme olma durumları olabiliyor. Doğanın ve yaşamın sürdürülebilirliğinin yanı sıra şirketimizin sürdürülebilirliği kapsamında LogD sayesinde sarf malzeme ve malzemelerin tüketimini azalttık. Ürünlerimizi mağazalarımıza güvenli ve hasarsız ulaşımını da aynı zamanda sağlamış olduk. Yeşil lojistiğe katkı sağlamak için de Milkrun yönetim sistemini kullanıyoruz. Bu işbirliğimizde lojistikte kullandığımız karton kutular yerine geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş kutular, geri dönüştürülmüş kağıttan üretilen etiketler ve zeytin çekirdeğinden üretilmiş biyoplastik mühür kullanıyoruz. Lojistik alanında bu uygulama sayesinde 1265 ağaç kesimini engellemiş olduk. Yaklaşık 55 bin kilogram karbon ayak izi oluşumunu engellemeye çalıştık. Ve yine yaklaşık 5 milyon litre de su tüketimini engelledik. Bunun yanı sıra ayrıca fabrikalarımızda kurduğumuz hava su kirliliğini önlemeye yönelik filtre ve yağmur sularının depolanması, güneş paneli gibi yatırımlarımızla birlikte hem doğaya hem çevreye hem de sürdürülebilirlik anlamında dünyaya bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Yeşil lojistik uygulamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz ve gelecekte nasıl görüyorsunuz?
Müşteriler iklim değişikliğinin sonuçlarını görünce sürdürülebilir bir geleceğe yönelik önemli ve kalıcı adımlar sergileyen şirketlere olan sadakatlerini arttırıyor. Bu durum yeşil lojistiğin gelecekte işletmeler için ne ölçüde karlı ve hayati olacağının da sinyalini veriyor. Dolayısıyla akıllı işletmeler güçlü teknolojinin desteklediği sürdürülebilir lojistik yönetimini anlamak için de acele ediyor.
Bugün bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler Murat Bey. Verdiğiniz bilgiler çok değerliydi.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Dördüncü bölümün sonuna geldik. LogD ile Sürdürülebilirlik Sohbetlerinde bir sonraki bölümde görüşmek üzere.